Teknoloji o kadar hızlı ilerliyor ki yetişmek zor. Her gün yeni bir icat, yeni bir gelişmeyle karşılaşıyoruz. Bu hız hayatımızın her alanını etkiliyor. İş dünyasından eğitime, sağlıktan eğlenceye kadar her şey değişiyor. Bu değişimin tam ortasında da yapay zeka, yani kısaca YZ var. Peki YZ ne demek? YZ, makinelerin insan zekasını taklit edebilme yeteneğidir. Bu, makinelerin karmaşık görevleri yerine getirebilmesi, öğrenebilmesi ve hatta karar verebilmesi anlamına gelir. YZ, makinelerin tıpkı bizim gibi düşünüp öğrenebilmesini sağlıyor. Bu, makinelerin büyük veri setlerini analiz edebilmesi, kalıpları tanıyabilmesi ve bu bilgileri kullanarak gelecekteki olayları tahmin edebilmesi demektir. Örneğin bir robot, bir laboratuvarda karmaşık deneyler yapabilir veya bir bilgisayar, makine öğrenme algoritmalarını kullanarak büyük veri setlerini analiz edebilir. Düşünsenize, doktorlar hastalıkları daha kolay teşhis edebiliyor. Arabalar kendi kendine gidebiliyor. YZ, sağlık sektöründe devrim yaratıyor. Doktorlar, YZ destekli araçlar sayesinde hastalıkları daha hızlı ve doğru bir şekilde teşhis edebiliyor. Aynı zamanda otonom araçlar, trafik kazalarını azaltma potansiyeline sahip. Bu araçlar yolculukları daha güvenli ve verimli hale getirebilir. Ama bir yandan da aklımıza bazı sorular geliyor. YZ nasıl geliştiriliyor? Nasıl kullanılıyor? Ya kontrolümüzden çıkarsa? YZ'nin gelişimi mühendisler ve bilim insanları tarafından titizlikle yürütülüyor. Ancak bu teknolojinin nasıl kullanılacağı ve potansiyel riskleri hakkında endişeler var. İnsanlar, YZ'nin kontrolümüzden çıkabileceği ve istenmeyen sonuçlara yol açabileceği konusunda endişeli. İşte tüm bu sorulara etik diyoruz. YZ'nin etik kullanımı, bu teknolojinin güvenli ve adil bir şekilde geliştirilmesi ve kullanılması anlamına gelir. Etik, YZ'nin potansiyel zararlarını en aza indirmeyi ve faydalarını maksimize etmeyi amaçlar. Bu, YZ'nin insan haklarına saygılı bir şekilde geliştirilmesi ve kullanılması gerektiği anlamına gelir. YZ'nin faydalarını görebilmek için bu etik sorunları çözmemiz şart. Profesyoneller, YZ'nin etik kullanımı konusunda çözümler üretmek için bir araya geliyor. Bu, YZ'nin güvenli, adil ve şeffaf bir şekilde geliştirilmesi ve kullanılması için politikalar ve yönergeler oluşturmayı içerir. Etik sorunları çözmek, YZ'nin toplum için en büyük faydayı sağlamasını garanti eder. Yoksa hiç de istemediğimiz bir gelecekle karşı karşıya kalabiliriz. Eğer YZ'nin etik kullanımı konusunda dikkatli olmazsak, distopik bir gelecekle karşılaşabiliriz. Bu, YZ'nin insanları gözetlemek veya kontrol etmek için kullanılabileceği anlamına gelir. Bu nedenle YZ'nin etik kullanımı konusunda dikkatli ve sorumlu olmamız gerekiyor. Ancak bu şekilde YZ'nin potansiyel faydalarını en üst düzeye çıkarabilir ve olumsuz sonuçlarını en aza indirebiliriz.
Yapay zeka artık her yerde. Günlük yaşamımızın her anında, her köşesinde karşımıza çıkıyor. Sabah uyandığımız andan itibaren akıllı cihazlarımızla etkileşim kuruyoruz. Akıllı telefonlarımızda konuştuğumuz sesli asistanlar, internette karşımıza çıkan reklamlar. Bu teknolojiler hayatımızı kolaylaştırmak ve kişiselleştirilmiş deneyimler sunmak için sürekli gelişiyor. Hatta doktorlar hastalıkları teşhis etmek için bile YZ'den yardım alıyorlar. Yapay zeka, tıbbi verileri analiz ederek daha hızlı ve doğru teşhisler koyabiliyor. Bu sayede hastalar daha etkili tedavi yöntemlerine ulaşabiliyor. Okullarda öğrencilere özel ders gibi yapay zeka destekli eğitim sistemleri her öğrencinin öğrenme hızına ve tarzına göre uyarlanmış dersler sunuyor. Bu, öğrencilerin daha verimli ve etkili bir şekilde öğrenmelerine yardımcı oluyor. Fabrikalarda ise robotların daha hızlı ve güvenli çalışması için YZ kullanılıyor. Üretim süreçleri otomatikleştiriliyor ve insan hatası minimize ediliyor. Bu da üretim verimliliğini artırıyor ve maliyetleri düşürüyor. Görünen o ki YZ hayatımızın her alanında daha da çok yer alacak. Gelecekte yapay zeka teknolojilerinin daha da gelişmesiyle günlük yaşamımızın her anında daha fazla kolaylık ve yenilikle karşılaşacağız. Yapay zeka sadece bugünün değil, yarının da vazgeçilmez bir parçası olacak. Yapay zeka çok faydalı. Hayatımızın birçok alanında devrim yaratıyor. Sağlık, eğitim, ulaşım ve daha birçok sektörde büyük kolaylıklar sağlıyor. Ama her şeyin olduğu gibi onun da iki yüzü var. Bir yandan hayatımızı kolaylaştırırken, diğer yandan bazı ciddi sorunlara yol açabiliyor. En önemli sorunlardan biri, YZ'nin ön yargılı olabilme ihtimali. Bu ön yargılar, algoritmaların eğitildiği verilerden kaynaklanıyor. Nasıl mı? Diyelim ki bir YZ'ye sadece kedi resimleri gösterildi. Bu durumda köpek resimlerini tanıyamaz ve doğru karar veremez. Köpek görünce ne olduğunu bilemez, değil mi? İşte bu yüzden YZ'lerin eğitildiği verilerin çeşitliliği ve doğruluğu çok önemli. İşte YZ'ler de eğitildikleri verilere göre karar veriyorlar. Eğer verilerde hata veya önyargı varsa, YZ de yanlış kararlar verebilir. Bu hatalar günlük hayatımızda ciddi sonuçlara yol açabilir. Örneğin, bir işe alım sürecinde YZ'nin önyargılı verilerle eğitilmesi adaletsiz sonuçlar doğurabilir. Örneğin, bir işe başvuranların arasından sadece belirli kişileri seçebilir. Bu da yetenekli adayların göz ardı edilmesine neden olabilir. Bu da hiç adil olmaz. YZ'nin bu tür önyargılardan arındırılması ve daha adil kararlar verebilmesi için verilerin dikkatli bir şekilde seçilmesi ve sürekli olarak güncellenmesi gerekiyor.
Ayrıca YZ'nin etik kurallara uygun olarak geliştirilmesi ve kullanılması da büyük önem taşıyor. Bu sayede YZ'nin faydalarından en iyi şekilde yararlanabiliriz. Sonuç olarak yapay zeka hayatımızı kolaylaştıran ve birçok alanda devrim yaratan bir teknoloji. Ancak dikkatli ve etik bir şekilde kullanılması gerekiyor. Eğer doğru şekilde yönetilirse, yapay zeka ile daha adil, daha verimli ve daha mutlu bir geleceğe ulaşabiliriz. Yapay zeka, internette ne yaptığımızı, nerede olduğumuzu, nelerden hoşlandığımızı kaydedebiliyor. Bu bilgiler reklamlar için kullanılabiliyor. Ama ya kötü niyetli kişilerin eline geçerse? İşte bu yüzden YZ'nin bilgilerimizi nasıl topladığını, sakladığını ve kullandığını bilmemiz çok önemli. Yapay zekanın kullandığı algoritmalar, yani komutlar, bazen adaletsiz olabiliyor. Örneğin bir suç işlendiğinde YZ sadece kişinin görünüşüne veya yaşadığı yere bakarak suçlu olup olmadığına karar verebilir. Bu da çok yanlış olurdu. İşte bu yüzden YZ'nin adil ve eşit olmasını sağlamak çok önemli. Yapay zeka ve robotlar artık birçok işi yapabiliyor. Bu da bazı insanların işlerini kaybetmelerine neden olabilir. Özellikle sürekli aynı şeyleri yapan işlerde çalışanlar için bu bir tehlike. Ama endişelenmeyin. YZ aynı zamanda yeni iş alanları da yaratacak. Önemli olan bu yeni teknolojilere ayak uydurmak için kendimizi geliştirmek. Yapay zeka bazı zor soruları da beraberinde getiriyor. Mesela, sürücüsüz bir araba kaza yaparsa kim suçlu? Arabayı yapan mı, YZ'yi yazan mı, yoksa arabada oturan mı? İşte bu sorulara cevap bulmak hiç kolay değil. Bu yüzden yeni kurallara ve yasalara ihtiyacımız var. Yapay zekanın güvenilir olması için neler yapabiliriz? Öncelikle YZ'nin nasıl çalıştığını, hangi bilgilere bakarak karar verdiğini anlamamız lazım. Ayrıca YZ'nin her şeye karar vermesine izin vermemeliyiz. Sonuçta insanız ve kontrol bizde olmalı. Yapay zekanın iyi şeyler için kullanılmasını sağlamak için kurallar koymamız gerekiyor. Aynı zamanda şirketlerin YZ'yi nasıl kullandığı konusunda şeffaf olması, yani bize bilgi vermesi çok önemli. Yapay zekanın sadece faydalarını değil, risklerini de bilmemiz gerekiyor. Okullarda bu konuda dersler verilmeli, medyada daha çok konuşulmalı. Unutmayın, YZ hepimizi ilgilendiriyor. Yapay zeka hayatımızı çok daha kolay ve güzel hale getirebilir. Ama bunun için hepimize görev düşüyor. Yapay zekanın insan haklarına saygılı, adil ve şeffaf bir şekilde kullanılmasını sağlamalıyız. Unutmayın, geleceği birlikte inşa ediyoruz.